Sloganımız da harika. Bir çocuk değişir, Türkiye değişir, hatta belki dünya değişir. Sizin gelecek için yaptığınız katkılarla. Hadi ne olur durmayın, 3353'e eğitim yazıp,
Eğitim yollayın.
E yazıp gönderseniz.
evet, E yazıp, ne isterseniz yazıp gönderin.
Peki, teşekkür ediyorum. Emre. Emre biz en başta başladık. Şöyle güzel bir yerden girdin. Sonra köşene çekildin. Senle devam edelim şu.
Ben başka bir programa gelmiştim aslında diye.
Ha. Gidersin, ona da gidersin. Daha var ha.
Yok hayır hayır. Buradaki şey daha keyifli. Ben şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şöyle düşünelim biraz ki ben hiç TEGV'i bilmeyen birisiyim.
Evet.
Ve biraz sorular sorayım ki hani benim gibi bilmeyenler varsa öğrensinler.
Aynen, süper bir yöntem.
Hani biraz böyle ilerleyelim diye.
Bravo. Süper bir yöntem.
Şimdi biz bugün bu organizasyon dahilinde bir mesaj gönderiyoruz ve bu mesajın bedeli 10 TL. Doğru mu?
Evet, bir SMS'in bedeli.
Bir SMS'in bedeli 6 tane gönderince de bir çocuğun eğitim katkısı oluyor.
Evet. Bir yıllık eğitim katkısı oluyor. Ama bir tanesi de TEGV'e katkı oluyor.
Peki bunu sadece bugün mü yapabiliyoruz? Yani bir hafta sonra gönderemiyor muyuz ya da göndereceğimiz başka bir numara oluyor mu?
Hep oluyor, hep oluyor.
Bu bir.
Yani ben öyle bir yerden girdin ki, evet.
Hep oluyor. Çünkü neden? Şimdi şöyle ben de evet.
Tam maymun zeka testi. Oluyor, oluyor.
<laughs> Ama hayır bilelim diye söylüyorum. Hani madem yani
Doğru, doğru.
Sitesinden girdiğimde numara aynı mı bilmiyorum ama ben girdiğimde bir numara var hep yani.
şimdi evet o yüzden konuyu da oraya getireceğim. Galiba bir internet sitemiz var.
Hayır, hayır, aynı oluyor.
Her zaman 3353'e gönderiyoruz.
Tamam, soruya cevap veriyoruz abi. Soru soruyor, cevabım. <laughs> Soruyu söylüyorum. Cevabı söylüyorum.
Evet.
Zaten tegev.org'dan bütün bu bilgilere herkes ulaşabiliyor ama sorunun cevabı evet, devam ediyor.
Alabiliyoruz.
Ama bugünün mesajını yarına bırakmasın kimse,
Ay, bravo.
Bırakma.
ertelemesin.
Evet, bence de.
Hocam tebrik etmek istiyorum.
Bir de gitmeden süper.
Devam et. Güzel bunlar. Güzel güzel. Çok güzel. Tabii çok güzel.
Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bu bazılarımız için 10 TL çok büyük para olabiliyor. Bazılarımız için olmayabiliyor. İşte mesela sağ olsunlar 150 bin geldi. Eminim 1 milyon TL daha yukarısını gönderebilecek olanlar da var ve göndereceklerdir. Ama 10 TL yani bu bir mesaj. Hakikaten ben ilk bu TEGV daha bağış başladığında göndermiştim ve gerçekten bilmiyorum siz aynı şeyi hissettiniz mi ama hakikaten çok iyi hissettiriyor insana kendisini.
Ondan sonrasında da bir mesaj geliyor zaten.
Gerçekten birilerini düşün... Evet yani
Ne diyor? Ne diyor sonraki?
Çocuklarımızın geleceğe umutla bakmasına katkıda bulundunuz. Teşekkür ederiz.
Evet.
evet.
Çok güzel. Ne?
Duygulanıyorum.
Hani meblası önemli değil. Benim annem de eğitimini yarıda bırakmak zorunda kalmış bir takım sıkıntılardan dolayı okuyamamak çok çok acı bir şey. Gerçekten çok kötü bir şey. Eşit şartlarda okuyamamak daha da kötü bir şey. Herkese çağdaş ve eşit eğitim sunmak bence birey olarak hepimizin görevi. O yüzden 3353'e çok da zor değil artık, her şey çok kolay. Göndermenizi rica ediyoruz. Aynı zamanda da bu internet sitesini eğer ziyaret ederseniz yılın diğer günlerinde de TEGV'e katkıda bulunacak başka yollarda bulabilirsiniz diye düşünüyorum.
www.tegev.org.
Orga.
Evet.
Evet.
Evet. Otomotiv sanayi, beyaz eşya filan.
Evet.
Otomotiv sanayi.
İnşaat sektörü falan değil mi?
Evet. Bir de mesela para gönderme haricinde başka ne?
Gıda sektörü.
Mesela sizler,
Müzik sektöründen de bekliyoruz.
Müzik sektörü.
evet, müzik sektöründen.
Lütfen.
Ah, bu arada ben kendi sektörümden uzun yıllardır aşk olsun.
Senin sektörün ne ki? Ayrı bir sektör. Ayrı bir sektörün mü var?
Ya, uzun zamandır birlikte çalıştığımız TMC yapım şirketinin sahibi sevgili Erol Avcı 1000 tane çocuğun eğitim masraflarını karşılamak istediğini söyledi.
Evet. Öyle mi?
Evet, bunu da buradan
Evet.
belirtmek isterim. Kendisine çok teşekkür ediyoruz desteğinden dolayı.
Evet. Benim de kadim kadim dostumdur. Çok sevdiğim, yüreğine kefil olabileceğim biridir. Erol Avcı'ya ve TMC Yapım'a çok teşekkür ediyoruz biz de.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz.
Anlaşılmayan bir şey var mı? Gayet güzel sorularla. Evet.
Son olarak bir şey daha soracağım. Yıl içerisinde para göndermenin haricinde yapabileceğimiz bir şey var mı TEGV için?
Evet, TG Parkı'nda temizliğe gidebiliyoruz hep birlikte.
Güzel, peki, tamam.
Perşembe günleri.
Şöyle bir şey var Emre. Ben bir sanatçı olarak bana böyle bir onlara çeşitli bölgelerde oyuncu yani oyuncu insanların farklı farklı bölgelere gidip çocuklara oyun koymaları konusunda bir teklif geldi.
Evet.
Ben de koşa koşa gittim ve hayatımda yaşayabileceğim en büyük, en önemli tecrübeydi. Hayatımda daha büyük bir tatmin yaşamadım ben. Şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Yani sen mesleğinle alakalı böyle bir şey yapabilirsin. Çünkü bu hani popülerite dediğimiz şey, yani günün birinde yani evet tamam ne kadar güzel. Bazen işte sinirleniyoruz bazı şeylere, bazen evet çok güzel. Ama popülaritenin bu kadar doğru bir yerde, bu kadar doğru bir yere hizmet ediyor olmasından dolayı yani yeniden iyi ki bu işi yapıyorum. İyi ki evet bu popüler şeyin içinde yer almışım, evet o televizyon falan. Bazen hani başka şeyler, başka cümleler kuruyoruz ama o popülerite dediğimiz bazen bizi başka yerlere götüren, başka şekillerde, başka çerçevelere sokan o televizyondan gelen popülerite. Teşekkür ediyorum Tanrı'ya ki o kadar güzel bir yere hizmet etti ki, çünkü ben Antep'teki, eğer izliyorlarsa onları çok seviyorum ve hayatımda beni bu kadar büyüten, besleyen, bu kadar çoğaltan TEGV'e de çok teşekkür ediyorum.
Kesin izliyorlardır. Bekliyorlardır.
Böyle bir şey yaşamadım çünkü. Onların orada inanılmaz güzel hocaları var ve çok güzel şeyler yapıyorlar. Buradaki bütün bu TEGV tişörtlü insanlar TEGV gönüllüleri. Bu gencecik insanların hepsi TEGV için çalışıyorlar burada. O yüzden buradalar. Çeşitli bölgelerde, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, her yerde TEGV için bu insanlar çalışıyorlar. Artık üniversitelerin belirli birimleri var. Gönüllü, seçmeli gönüllü bir takım dersler var ve o yüzden hani üniversitede eğitimin bir dalı olarak da bu gönüllü olarak çalışılıyor falan.
Kaynaşmayın.
Ama bir yerde onlar bir şey yaparken ben hani popülerite başlığı altında oraya gittim ya.
Şimdi öğretmenlerinin ağzından çıkan bir şeyi dinlemeleri başka. Benim ağzımdan çıkan şey o kadar önemliydi ki onlar için. Ben kendimi hayatımda hiç bu kadar değerli hissetmemiştim yani.
Canım benim. Çok çok önemli değil mi bu?
Ya ağzımdan çıkan her cümle o kadar kıymetliydi ki. Ve ben orada işte 2 ay, 2,5 ay falan gidip geldim her boşluğumda yani. Bütün dizi yapmadım o dönemde. Biter bitmez buraya gittim ama tiyatrodan artan bütün zamanlarımda Antep'e gidip geldim. Ve o süre zarfında çok acayip deneyimler yaşadım. Çünkü özellikle Antep'te şöyle bir şey var. Ya çok fakirler ya çok zenginler. Arada orta tabaka yok ve o özellikle fakir çocuklar başladıkları andan bitirdikleri ana vizyonları o kadar değişti ki babaları için hani tiyatro dersi mi kötü bir şey o falan diye anneannelerini falan arayıp ikna ettiğimiz çocuklarla falan şeyler yaşadık.
Aslında burada bir şey mi? Aslında kimse fakir değildir biliyor musun? Tırnak içinde hani
Değil işte o.
Evet.
fakir dediğimiz belki de hep herkesten çok zengindir. Bunu hani ayrıca konuşulması gerekir ama senin heyecanın çok güzel bir heyecan.
Tabii tabii tabii. Ama o kadar başka bir vizyona, başka bir alana şey yaptılar ki yani o reddeden babalar beni arayıp teşekkür ederiz dediler.
Değil mi?
Ben daha büyük bir şey yaşamadım kendi adıma. O yüzden hani biz ne yapabiliriz, başka ne yapabiliriz noktasında sadece tiyatrocular değil, işte müzisyenler her dalda. Hani şu televizyon bize bir popülarite bir şey sağlıyor ya, o televizyon yüzü olmak denilen şey.
Yok, ben sadece popülarite, yani sadece bizim selebriti olan insanlar adına sormadım ben bunu.
Çok acayip.
Yani diğer
İnternet sitesinde
Yani
insanlar
Yok, herkesin
sadece maddi
için de sordum.
Yani
anlamda değil çünkü buranın adı Eğitim
Evet.
eşya da verin.
Gönüllüleri Vakfı.
Bak.
Yani buralarda gönüllü olarak boş vakitlerde
Bir sürü şey var orada, seçenek var.
Zaten şöyle yapalım, yani çok özür dilerim. Doğru kelime şu, tek kelime çok basit, herkesin rahat anlayabileceği
Tamam.
Sitede yazıyor.
gönüllü olmak.
gönüllü.
Evet.
Tekrar ediyorum, gönüllü olmak. Böyle benim tabirimle iki lafımın belini kırmaya devam edeceğiz ama böyle Zara böyle bir canlı bir şeyler olabilir mi?
Önce şu mesaj numarasını verelim.
Ha?
Olur, günün anlam ve önemine uygun olarak.
Hadi, hadi alkışlar Zara için.
<laughs>
Şu garip halimden bilen işvelim nazlı. Gönlüm hep arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli yara var, kimse bilmiyor. Hiçbir tabip şu yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Bravo! Allah! Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin?
Aha. Çok teşekkür ediyoruz Zara'ya. Telefonumuz mu var? Evet, telefonumuzu önce bir şunu söyleyelim. 51.209 51.000 lira açtı bu akşam.
Cem.
Efendim?
Bak gördün mü diyorum.
Evet, süper oldu.
51 bin lira.
Teşekkür ediyoruz Zara'cığım. 100.000'i aşalım lütfen.
Lütfen.
Rica ederim.
Ya lütfen.
Bu arada evet. Ben hangi kameraya şuraya oraya konuşursam yazıyı göremiyorum. Evet.
Şengüller'den, evet, Buğra Şengül hatta. Alo.
İyi akşamlar Cem Bey.
İyi akşamlar efendim, buyursunlar.
Ezgi Hanım size de iyi akşamlar. Değerli konuklarımıza da iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Bu güzel gece için Kanal D ve başta sizler olmak üzere Cengiz Bey'in de şahsında tüm TEGV ailesine teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Biz Şengüller AŞ olarak TEGV'e yıllardır elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Ülkemizin en önemli sorunlarından olan eğitim yetersizliği konusunda TEGV'in yaptığı çalışmalar bizlere umut vermektedir. Temel eğitim ihtiyaçları dışında sosyal alanlarda da çocuklarımızın gelişimine sağlanan katkı ile daha üretken ve verimli nesiller yetişeceği kuşkusuzdur. Tüm bu çalışmalardan ötürü TEGV yönetimi ve gönüllerine teşekkür bence bütün vatandaşlarımızın gerçekten bir borcudur. Sizlerin de belirttiği gibi hepimizin yürekten teşekkür etmesi gereken bir sivil toplum kuruluşudur TEGV. Ülkemizin doğusu ile batısı arasındaki farklara değiniyorsunuz. Biz de bunun gayet farkındayız ve bu farkın kapanmasına olan inancımızdan dolayı Van'daki eğitim parkının ihtiyaçlarıyla da çok yakından ilgilenmekteyiz ayrıca. Bu sene de yine Şengüller olarak 2000 çocuğumuzun eğitimine destek vermek üzere 120 bin lira bağış yapmak istiyoruz. Ve o güzel sloganımızla sizlere veda etmek istiyorum. Bir çocuk
Buğra Bey'in şahsında bir kere Şengüller AŞ'ye o yürekli, o heyecan verici pırıl pırıl aileye çocuklarımız adına bu ülkenin aydınlık geleceği için hep birlikte koskoca bir teşekkür ve alkış. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet, devam ediyoruz. Çok değerli büyüğümüz, ismini anons ederken bile heyecan duyduğum yürekten söylüyorum. Hattan düştü. Anladım. Böyle, hatta mı? Hatta şu anda.
Hatta hatta.
Alkışlarla Sayın İnan Kıraç. Alo Sayın Kıraç.
Beni duyuyor musunuz?
Çok iyi duyuyoruz. Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Cem Bey, ilk önce başta siz olmak üzere bütün arkadaşlarınızı kutluyorum.
Çok teşekkürler.
Hepiniz Eğitim Vakfı gönüllüsü oldunuz ve hakikaten çok büyük bir iş yapıyorsunuz. Biliyorsunuz Suna Kıraç bunun başını çeken kişidir. Şu an o da sizleri dinlemekte. Biz de üç kişiyiz, üç Kıraç'ız.